Şimdi arkadaşlar Enerya'ya bakalım. Enerya bizim için ne? Enerjide arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hissede bir dip çalışması yapmaya çalışıyor. Döndüğü yer bakın manidar. Biz dün ne dedik buna arkadaşlar? yüz kırk sekiz nokta altmış yediden dönme ihtimali var demedik. yüz kırk sekiz nokta altmış yedi bizim için destek dedik arkadaşlar. Peki burada döndüğü yer yüz kırk sekiz nokta elli. Bakın yüz kırk sekiz altmış yedi, yüz kırk sekiz elli. Başarmış mıyız? Allah'a çok şükür arkadaşlar. Fibonacci işe yaramış. Ben işe yaramadım. Fibonacci işe yaramış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eğer hacim artmış mı? Evet, hacim de artmış. Bakın İz Enerji'den daha güzel şu anda Enerya'nın durumu. Çünkü bakın arkadaşlar dünkü hacim sekiz milyon lotken bugünkü hacme baktığımız zaman on milyon. Günlük hacim arkadaşlar gayet iyi. Peki bunun hemen yukarı doğru fırlayacak mı arkadaşlar? Biraz zor arkadaşlar. Ona biraz yürek lazım. dört yüz kırk sekiz lira seksen kuruş hedef bizim için ama çıkması biraz zor. Tabi bunların hiçbir altı saat tavsiyesi değil. Bizim beklentimiz burada ne arkadaşlar? Bakın fiyat artarken hacmin artması ve bugün arkadaşlar bunu yaşadık. Bakın fiyat artarken hacmin artması bizim için gayet de güzel yukarı yönlü hareketi destekleme imkanı olma ihtimali karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi beklentimiz şu açıkçası. Yavaş yavaş hacim artsın da arkadaşlar yükseliş yavaş olsun. Çok önemli değil. Bakın hacim arttıkça yükseliş yavaş yavaş artsın. Bu yavaş yavaş yukarı doğru hareketin arkadaşlar tetikleyicisi olur. Ha, ufak düzeltmeler de yapabilir. Bunlar gayet sorun değil ama yeter ki arkadaşlar şu sıfır otuz sekiz seviyesinin altına düşmesin. Yani yüz kırk sekiz altmış yedi kuruşun altına düşerse altta bizi yüz yirmi dokuz bekliyor. Onu söyleyelim. İnşallah oralara kadar gelmez diye düşünüyorum ki eksi piyasalar arkadaşlar yüzde on yaptı. Elimde olan bir hisse portföyümde büyük bir kısmı arkadaşlar İz Enerji'de ve bunda onu da söylemekte fayda var. Yani güvendiğimden değil tepki hareketi olabileceğinden dolayı aldım arkadaşlar. Onu özellikle söyleyeyim. Hani hem söylüyorsun hem niye alıyorsun derseniz bu tür hisselerde arkadaşlar kademeli alınma. Bakın dün seksen bin liralık aldım sadece bundan. Ondan önce bayağı bir yüksek aldım arkadaşlar. Kademeli alım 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 aşağı kadar getirdik ve yukarı doğru hareketi gerçekleştirme ihtimalini arttırdık arkadaşlar. Enerya'da genel bu durum, tekrar söylüyorum. Fiyat arttıkça hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor söyleriz. Bunların hiçbiri alt tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Namesis'in Angen'ine. Hemen Angen'ini değerlendirelim arkadaşlar. Angen'ine durum nedir? Şimdi Anadolu Tanı ve Biyoteknoloji Ürünleri Araştırma Geliştirme Sanayi. Ben teşekkür ediyorum L Q veya I Q. Arkadaşlar şimdi buradan gördüğümüz kadarıyla neler gözüküyor? Aslında bugün ilaç sektöründe sabahleyinki bu virüs varyantından dolayı arkadaşlar bizim için dikkatli olmamız gereken bir durumda, onu söylemekte fayda var. Şimdi arkadaşlar genel görüntü şu Anatolia Tanı'da. Burada da bir beklenti oluşabilirdi ama oluşmamış. Şöyle kırk yedi lira yirmi altı kuruş bizim için bir hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hissede bir defa çanak hedefimiz var. yirmi üç lira yetmiş yedi kuruş ama buraya gelmeden aşağı doğru bir secde pozisyonuna gitmiş arkadaşlar. Ve burası bizim için biraz sıkıntı ama hala kurtulma ihtimali var mı? Hala kurtulma ihtimali var. E, direncimiz yirmi bir nokta seksen iki, yirmi üç yetmiş yedi. Hedefimize tekrar söylüyorum kırk yedi lira yirmi altı kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Peki buradan beklentimiz ne? Beklentimiz bir defa Ichimoku bulutun altına düşmeden, şu yeşil bulutun altına düşmeden arkadaşlar yukarıya döndü bir hareketin gerçekleşmesi. Şu anda düşüşe hala düzeltme deme şansımız var. Neden onu da söyleyelim. Fiyat düşerken ortalama hacim düşmüş arkadaşlar. Bizim de aradığımız zaten bu. Yani fiyat düşerken ortalama hacim düşüyorsa tadından yenmez. Yani ciddi bir hacim geldiğinde tekrar yukarı doğru sert bir hareket gerçekleştirme ihtimali olabilir ama tabi bunun için ne yapacak? Bir dip çalışması da yapması gerekiyor. Böyle hani geldim hadi fırlayayım füze gibi eh arkadaşlar. Bir dip çalışması, nasıl bir dip çalışması? Fiyat yatay, hacim yatay veya fiyat yukarı, hacim yukarı şeklinde arkadaşlar hareketler bizim için olumlu olarak karşımıza çıkma ihtimalini arttırıyor. Dediğimiz gibi Ichimoku olumlu, hacim şu aşamada olumlu ama Bollinger Bandı şu aşamada eh, hiç de olumlu değil arkadaşlar. Ama benim kanaatime göre tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değil. Özellikle belirtmekte fayda var arkadaşlar. Tekrar söyleyelim Angen'de. Bu da Namesis arkadaşımızın hissesiydi. Evet, İshak Bey'in Eczacı ilaçına bakalım arkadaşlar. Eczacıbaşı İlaç Sanayi ECILÇ arkadaşlar. Ecilç'e durum nedir ne değildir. Şimdi Ecilç'e baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa ne gözüküyor? Yavaş yavaş çanağını tamamlamış. Çanağını tamamladıktan sonra hedef olan elli sekiz lira sıfır altı kuruşa kadar arkadaşlar gelmiş. Gün içerisinde baktığımız zaman elli dokuz lira on beş kuruşta görmüş. Bu da bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok diyelim. Bunun dışında arkadaşlar hissemizde neler var neler yok. Direnç olarak elimizin altında elli sekiz nokta on altı ki bunu yukarı çekeceğiz. Destek olarak da arkadaşlar dün düşemediği bölge elli bir lira kırk kuruşta bizim için destek. Hemen şunu bir düzeltelim, bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle kontrol ettiğimizde direnç olarak elli dokuz otuz beş, destek olarak da baktığımız zaman karşımıza elli bir lira kırk kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunun dışında aşağıda başka desteğimiz var mı? Aşağıda arkadaşlar düşemediği bölge kırk beş lira elli kuruş ve altında da otuz dokuz lira on altı kuruş, on iki kuruş bizim için destek noktası olarak karşımıza duruyor. Hissede gayet güzel bakın. Fiyat e, çanaktan sonra arkadaşlar fiyat yükselirken hemen şurada hacim de yükselmiş. Bu da bizim için olumlu ama son kısımda biraz sıkıntı oluşmaya başlamış kısa vadede. Neden sıkıntı oluşmaya başlamış? Bakın fiyat yükselirken arkadaşlar şu bölgede hacim ne yapmış? Hacim aşağı doğru hafiften bir düşmeye başlamış. Ortalama hacim bu bizim için biraz olumsuz olarak karşımıza çıkan bir durum diye özellikle belirtelim. Evet, bugün günlük hacim oldukça yüksek. yirmi bir milyon kadar çıkmış. Artıda kapatmış. Ama genel ortalama arkadaşlar çok ciddi bir şekilde değiştirmemiş. Eğer bu günlük hacim birkaç gün daha böyle devam ederse olumlu olarak karşımıza çıkabilir ama şu anda teknik olarak şu aşamada arkadaşlar düş, kısa vadede bir sıkıntı yaratma ihtimali olabilir. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim de şu aşamada kısmen kısa vade için olumsuz ama orta ve uzun vade için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Hedeflediği bölge arkadaşlar yeni bir hacim gelene kadar veya yeni bir hikaye gelene kadar olursa arkadaşlar seksen bir liraya kadar çıkma ihtimalini karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde söyleyebiliriz Eczacıbaşı ilaç için arkadaşlar.
Evet, Natural Gaz Sanayi ve Ticaret A Ş'ye baktığımız zaman arkadaşlar hisse ne yapmış? Hisse bir defa baktığımız zaman bakın güzel güzel böyle yavaş yavaş A H S A H S yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Hisse için gayet de güzel bir durum. Bakın bu da Sasa gibi mavi trend çizgisinin üzerine tutunma çalışıyor arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Düşerken de düşmesi güzel mi? Düşmesi de güzel lan dersin. Düşmesi neresi güzel <laughs> derseniz arkadaşlar bakın hemen anlatayım. Şimdi bakın şurada fiyat düşerken arkadaşlar hacim de düşmüş. Yani işte bu bizim için güzel arkadaşlar. Neden? Ciddi bir hacimle gelirse tekrar hızlı bir şekilde yukarı toparlanma ihtimalini artırıyor. Bu anlamda bizim için güzel. Hissenin hedefi kaç? Ondan bahsedelim hemen. Ondan sonra kısa ve uzun vadede bakalım arkadaşlar. Hissenin hedefi şu aşamada hemen şöyle kontrol edeyim kaça kadar düşebilir arkadaşlar. elli üç lira altmış iki kuruşa kadar düşme ihtimali var arkadaşlar. Pardon, yükselme ihtimali var elli üç lira altmış iki kuruşa. Peki buradan sonra ne lazım? Hacim lazım tabii ki. Hacim var mı? Evet. Şuradaki yükselişler arkadaşlar hacim desteklemiş. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Yükselişle beraber hacim yukarı doğru gitmiş. Ancak bakın fiyat düşerken hacim düşmüş. Bu bizim için arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Söylemekte fayda var. Peki gelelim nelerimiz var arkadaşlar. Ichimoku bulutu olumlu. Bollinger bandı olumlu arkadaşlar. Pardon, Ichimoku bulutu olumlu. Hemen şurasını kontrol edelim. Bakın yeşil olmasından dolayı Bollinger bandı olumlu mu? Orta noktası on sekiz lira elli kuruş. Peki bizim fiyatımız kaç? on yedi lira doksan bir kuruş. Bollinger bandının altında kapattığı için şu aşamada bizim için olumsuz arkadaşlar. Zaten dayandığı yerde mavi trend çizgisi, onu söyleyelim. Hacim de şu aşamada olumlu. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Yani gördüğümüz Ichimoku veya hacim yükselişlerini desteklerken Bollinger bandı arkadaşlar şu aşamada eh, eh diyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Otur oturduğun yerde ben mavi trend çizgisinin üzerine oturacağım der bir görüntü karşımıza çıkardı arkadaşlar. Genel görüntü bu. Dediğimiz gibi hedeflediğimiz bölge neresi? Hedeflediğimiz bölge şu aşamada hemen bir daha bakalım. elli üç lira altmış iki kuruşa kadar arkadaşlar hedeflediğimiz bir bölgemiz var. Natural Gaz Sanayi ve Ticaret A Ş'de. Peki bundan sonra arkadaşlar hemen bakalım Taten'e. Taten'de tabii çok fazla verimiz yok. Hani yoğun istek geldiği için bunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Taten'de Tatlıpınar Enerji'yi bir kontrol edelim. Bakın Tatlıpınar Enerji her ne kadar bugün arkadaşlar tavan kapattıysa da bakın herhangi bir şekilde arkadaşlar kırk yedi nokta doksan iki döndüğü yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burası önemli. Fibonacci geri çekilme seviyenin tam tepesi, şey tam noktası arkadaşlar kırk yedi nokta doksan iki. Fiyatımız kaç? kırk sekizden, yani yaklaşık arkadaşlar yüzde sıfır nokta iki, yani binde iki yanılma payıyla arkadaşlar başarmış gibi gözüküyoruz. Bugün avantajı şu. Fiyat yükselirken hacmin de yükselmesi arkadaşlar. Bakın şurada günlük hacime bakarsak dünkü ortalama hacim kaçmış? Ortalama hacim demeyelim. Dünkü hacim dört milyon lotmuş arkadaşlar. Bugüne baktığımız zaman arkadaşlar kaça kadar çıkmış? Ee, hemen şöyle bakıyorum. dokuz milyon dört yüz bine kadar çıkmış arkadaşlar. Yani fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok.
O zaman şöyle diyelim. Evet, hemen Fibonacci sıfır nokta otuz sekiz seviyesine hem tutunmuş hem de hacimsel şekilde artmış. Arkadaşlar bir iki gün daha beklemek lazım. Hisse yatayda giderse tekrar yukarı doğru yönlü hareketi destekleme ihtimalimiz var. Yani baktığımız zaman da kabaca yüz seksen iki liraya kadar atma potansiyeli olabilir. Onu da söyleyeyim ama çok fazla verimiz yok. Sadece yoğun istek geldiği için bunu değerlendirdik arkadaşlar. Veri seti çok fazla olmadığı için de yanılma payımız oldukça fazla. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Dediğim gibi birkaç gün hacimsel beklemek lazım. Hacmin artması lazım. Ortalama hacimle yukarı doğru çıkması lazım. Onları beklemek bizim faydamıza diye düşünüyorum. <laughs> Ve gelelim Gözde'ye arkadaşlar. Gözde. Bu kimin de arkadaş? Heraklis Bey'in arkadaşım e, Gözde'si ve Liverpool'un da Taten'ini değerlendirdik. Şimdi Gözde'ye baktığımız zaman Gözde bizim için arkadaşlar neler anlatıyor? Evet, şöyle kontrol ettiğimizde arkadaşlar neler gözüküyor? Baktığımız zaman Gözde'de bir defa hemen şöyle baktığımda arkadaşlar gel lan buraya diyeceğim, gelemiyorum. Arkadaşlar bazen lan konuşuyorum, kusura bakmayın, bu hakaret anlamında değil, ağız alışkanlığı. İç Anadolu bölgesinde büyüyüp yetiştiğim için genelde arkadaşlar bizim için yani normal hayatta <laughs> konuştuğumuz bir durum. Şimdi elli üç lira kırk altı kuruş bizim için bir defa direnç olarak karşımıza, şey hedef olarak karşımıza çıkıyor, onu söyleyelim. Bunun dışında on iki yirmi altı lira altmış dokuz kuruş arkadaşlar bizim için çanak hedefiydi ve çanak hedefini şu aşamada desteklemiş. Tam da arkadaşlar onun biraz üzerinde kapatmış. Bu da bizim için olumlu, onu söyleyelim. Şu anda geri çekilme yapmazsa yukarı yönlü hareketi arkadaşlar destekleme pozisyonu var ki yukarı yönlü hareketimizi tekrar söylüyorum elli üç lira kırk altı kuruş olarak karşımıza duruyor. Peki beklentimiz ne? Beklentimiz bakın hacmin, hacim demiyorum, çanağın sağ tarafına fiyat yükselirken hacim yükselmiş mi? Yükselmiş arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor diyelim. Ee, onun dışında arkadaşlar direncimiz şu aşamada tekrar söyleyelim. Hemen daha tekrar söyleyeyim demiyorum arkadaşlar. Yeni bir direncimiz oluşmuş. Yükselemediği bölge kaç? yirmi yedi lira kırk kuruş civarında bizim için bir direncimiz var arkadaşlar. Aşağıda yirmi üç otuz altı ve on altı on dokuz nokta doksanda bizim için destek olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Gayet de güzel. Orta vade yükseliş trendi destekliyor ki elli rakamları getirme ihtimali var. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktasına baktığımız zaman yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde, o da yirmi üç lira yirmi üç kuruş. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim zaten yükselişlerini destekliyor. Herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Gayet de güzel arkadaşlar bir hisse gibi gözüküyor. Orta ve uzun vadede hacim yükselişi desteklediği sürece tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir diye söyleyelim arkadaşlar. Şeker Banka arkadaşlar ne durum nedir? Şeker Bank'ta arkadaşlar bakın geniş bir çanağımız ve dar bir çanağımız var. Geniş çanağın hedefi şu aşamada on bir lira sıfır dokuz kuruş. Dar çanağın hedefi arkadaşlar altı lira on altı kuruş. E baktığımız zaman zaten altı lira on altı kuruşu oldukça yaklaşmış arkadaşlar. altı sıfır beşe kadar gelmiş. Ondan sonra ufak bir geri çekilmesini yapmış. Gayet de güzel bir yerlere gelecek gibi gözüküyor ki. Bakın şunu söyleyeyim, bankacılık hisseleri arkadaşlar önümüzdeki dönemde biraz faiz artırımıyla beraber tekrar yukarı yönlü hareketleri gerçekleştirecektir.
diye düşünüyorum ve bunlar da tabi ister istemez de diğer hisseleri de arkadaşlar beraberine götürecektir diye düşünüyorum. Endeks tabi götürecekler ama tabi ilk önce bir tüm endeksin bir düzeltme yapması lazım. Bugün zaten eksi iki ile kapattı. Bu da bizim için güzel bir e, ne diyelim düzeltme, sağlıklı yükselişin arkadaşlar gayet de sağlam bir görüntü olarak karşımıza çıkacak. Peki Şekerbank'ta hedefimiz ne? Şekerbank'ta arkadaşlar hedefimiz az önce anlattık. altı, on altı, on altı ve on birli rakamlar. Hissede bir defa şu aşamada gidişat gayet güzel. Kısa vadede arkadaşlar şu mavi trend çizgisine kadar değebilir ki bugünkü değeri dört lira seksen iki kuruş. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar e, genel görüntüde hacim yukarı doğru, fiyat yukarı çıkarken hacim şu aşamada bu yükselişi desteklemiyor. Bakın fiyat yukarı doğru çıkıyor ama hacim şu aşamada yukarı doğru çıkışı desteklemiyor. Bu da geri çekilmenin biraz daha elzem olduğunu karşımıza çıkıyor. Yani ister istemez sert bir geri çekilmeyi karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Bu da tabii dikkat etmemiz gereken bir durum. Onu da özellikle belirtmekte fayda var. Peki hacimi söyledik. E, Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger'e baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? dört nokta altmış iki ve bizim fiyatımıza baktığımız zaman da arkadaşlar beş lira altmış üç kuruş. Burada da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu. Hacme baktığımız zaman hacde biraz sıkıntı var. Onu da belirtmekte fayda var. Burada dikkat etmemiz gereken bir durum arkadaşlar. Yani burada bir geri çekilme olma ihtimali biraz ağır basacak gibi gözüküyor. Eğer ciddi bir hacim girişi olması önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ve gelelim Türk Hava Yolları'na. Türk Hava Yolları'na durum nedir arkadaşlar? Hemen onu da kontrol edelim. Türk Hava Yolları. Şimdi arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda bir defa destek noktamız bakın neresi? Bunu geçenlerde söyledik. Destek noktamız iki yüz yirmi altıya kadar arkadaşlar yaklaştı. Gün içerisinde iki yüz yirmi yedi nokta onu en son değer olarak kapattı. Bu da bizim için olumlu mu arkadaşlar? Neticede şu aşamada ciddi bir sıkıntı yaşayacak bir durumda değil. Onu söylemekte fayda var. Peki burada neler olabilir arkadaşlar? Bakın fiyat düşerken hacmin hala düşmesi bizim için şu aşamada olumlu. Neden? Ciddi bir hacim geldiğinde tekrar yukarı doğru arkadaşlar e, yükseliş bir olarak karşımıza çıkar. E, bunda herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Peki bunun dışında hemen nelere bakabiliriz? Onu da söyleyelim. Şimdi hacim yükselişi destekliyor ama şu aşamada ne var? Ciddi bir hacim olması için yukarı doğru attıramıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması arkadaşlar bizim için olumlu. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntı yok. Yükseliş trendini bu da destekliyor diye bir söyleriz. Neden? Ağzında bir daralma var arkadaşlar. Bu daralma da şu aşamada yeşil bulut, yani yükselişi destekleyen yeşil bulut ama daralma da sert bir hareketin habercisi. Onu da söyleyelim. Bunun dışında arkadaşlar Ichimoku bulutu olumlu dedik. Bollinger bandı orta noktanın altında kapattığı için ki orta nokta bakın şu yirmi günlük hareketli ortalama. Bizim için arkadaşlar şu anda iki yüz kırk dört lira. Bunun altına kapattığı için bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. Hacim de şu aşamada yükseliş trendi destekler vaziyette karşımızda. O zaman sadece Bollinger bandı desteklemiyor. Hacim ve Ichimoku destekliyor. Yıl sonu hedefi arkadaşlar eğer hacim ciddi bir hacim gelirse dört yüzlü rakamlar hala arkadaşlar şu aşamada karşımıza duruyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Onu da söyleyelim. Genel görüntü bu şekilde diye belirttikten sonra arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda hemen arkasından neye geçelim? İz Enerji'ye bakalım arkadaşlar. Hemen ondan sonra yeni hisselerimize geçelim.
İz Enerji'ye bakalım arkadaşlar. İz Enerji arkadaşlar şöyle elimde olan bir hisseydi ve şu aşamada gayet de sağlıklı bir şekilde çıktı arkadaşlar. Peki İz Enerji'yi şöyle bir kontrol edelim nedir ne değildir diye. Baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa düzeltmesini yapıyor gibi gözüküyor. Düzeltmesini bitirdi mi bitirmedi mi bakalım hacmine. Arkadaşlar evet, düzeltmesini şu anda bitirine dair bir emare yok. Evet, yükseliş trendini yaptı. Artı on kapattı. Benim de elimde olan bir hissem arkadaşlar. Benim bunu alma sebebim bugünkü olduğu gibi bir tepki yükselişi beklentimdi. Onun için de kademeli bir şekilde aldım arkadaşlar. Ve şu aşama tepki yükselişini de gerçekleştirdi. Bu bizim için iyi. Döndüğü yer arkadaşlar bakın yaklaşık olarak kaç liraymış? kırk dört lira seksen dört kuruş bizim için döndüğü yer. Yani Fibonacci sıfır nokta otuz sekiz seviyesinden daha gelmeden yukarı doğru atmış. Şimdi beklentimiz şu açıkçası. Hisse yukarı doğru çıkarken arkadaşlar hacmin de beraberinde artması. E peki şu anda böyle bir durum var mı arkadaşlar? Şu aşamada böyle bir durum yok. Bakın bugünkü hacim kaçmış? dokuz milyon lotken dünkü hacim on milyon lot. Aslında çok da ciddi bir artış yok. Hatta azalış var gibi gözüküyor. Bu da bizim için arkadaşlar şu aşamada çok tatminkar yüksel, yükselişini teyit eder bir durum değil. Ha, yükselmeyecek anlamında değil. Yükselme ihtimali hala var. Ama sinyal olarak arkadaşlar tamamen geri döndü. Yani e, ne diyelim arkadaşlar, e, yukarı doğru tekrar yükselişin görebilmemiz için bu hacim bizim için yetersiz olarak da söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani hissede şu aşamada hala destek maliyeti elimizin altında kırk iki nokta doksan sekiz, kırk iki nokta doksan sekiz, kırk iki nokta doksan sekiz aşağı doğru kırarsa otuz dört elli beşe kadar bir geri çekilme yaşayabilir arkadaşlar. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum diye söyleyebiliriz. Genel durumda arkadaşlar bu şekilde diye belirtelim. Ee, nedir? İzmir, İzdemir Enerji Elektrik Üretim A Ş için. Birleşim Mühendislik Isıtma ve Soğutma arkadaşlar. Şimdi bakın burada gördüğümüz gibi otuz üç nokta seksen desteğini, daha doğrusu hedefini geçtikten sonra kırk dört otuz sekize kadar geldiyse burada tutundu ve geri çekilmesini yine nereye yaptı arkadaşlar? Alt basamağı tekrar otuz üç seksene kadar yaptı. Şimdi burada beklentimiz ne? Beklentimiz şu açıkçası. Hisseye bir defa yukarı çıkması için yeni bir hikaye lazım. İşte dün müydü, evvelsi gün müydü? Ayın on dördü veya on üçünde arkadaşlar bu bir tane inşaat şirketiyle dört yüz milyon liralık veya altı yüz milyon liralık bir anlaşma yaptı. Elektrik taahhütü, taahhüt, nedir? Müteahhitlik işle ilgili arkadaşlar. Oldukça iyi bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Burada tabi ister istemez bakın dün ve bugün hareketliliğe sebep oldu. Şimdi hisselerin hacmine de ufak bir artış var. Bu da bizim için olumlu. Yukarı yönlü bir hareket arkadaşlar destek olarak karşımıza çıkan, yukarı yönlü bir hareketi destekleyecek şekilde karşımıza çıkan bir durum. Şu aşama desteğimiz otuz iki nokta doksan üç en yakın destek olarak karşımıza çıkıyor. Onun altına baktığımız zaman da arkadaşlar yirmi yedi kırk bir desteğimiz var. Onun üstünde kırk üç nokta on dokuzda bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Buralarda herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diyor arkadaşlar. Karşımıza çıktı. Gayet de olumlu bir görüntü olarak duruyor. Hedeflediği bölgeyi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hedeflediği bölge şu aşamada şöyle kontrol ettiğimiz zaman şöyle yakından bakmaya çalışalım. kırk dört lira otuz sekiz kuruş olarak arkadaşlar sonra elli lira doksan üç kuruş bizim için hedeflediği bölge olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Hissenin şu aşamada hacmi ne durumda onu da bakalım. Bakın fiyat düşerken hacmin düşmesi gayet güzel. Hatta son haberle beraber, kap haberiyle beraber yukarı yönlü bir harekette destekli olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yükseliş yönünde bir hareket karşımıza çıkabilir ileriki günlerde. Bunda tabii ki bana göre artık olumlu olarak devam edecek bir süreç karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum, ciddi kap haberleri gelmeye başladı. Ee, Birleşik Mühendislik Isıtma ve Soğutma'da. Evet arkadaşlar, Türkiye Garanti Bankası hemen baktığımız zaman neler gözüküyor. Hissede bir defa arkadaşlar bakın daha önce güzel bir trend yakalamışız. Şu bölgeden itibaren mavi trend çizgisi bölgesiyle hisse yukarı yönlü hareket gerçekleştirecek gibi gözüküyor ama ondan önce bir bayrak flama formasyonu var. Olacak gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar yükselişe başladığı bölgeden itibaren tam şuradan itibaren şöyle bir görüntü. Bunu biraz kalın yapacağız arkadaşlar. Şöyle rahat anlaşılabilmesi için hemen şöyle baktığım zaman bakın arkadaşlar şurada bir bayrak flama formasyonu oluşmaya başlamış gibi gözüküyor. Peki bayrak flama formasyonu durum neydi? Hemen şöyle anlatalım onu da. Arkadaşlar hisse bayrağın sapı kadar yani yirmi üç lira elli sekiz arasında baktığımız zaman otuz beş lira bir fark var. Mevcut duruma seksen beş liraya kadar götürebilecek bir yolun kapısını açıyor. Yani şöyle bir durum arkadaşlar, onu da hemen anlatalım. seksen beş liraya kadar gidebilecek bir yolun kapısını açıyor. Şu böyle şekilde bir hareketin kapısını açacak gibi gözüküyor buradan baktığımızda. Tabi bunun dışında arkadaşlar bir de trend çizgimiz var. Hani ola ki bir trend çizgimizde hedeflediği bölgede iki bin yirmi dörde kadar yüz otuzlar bölgesini yakalayacak gibi gözüküyor ama tabi bunun için ne lazım? Hacim lazım arkadaşlar. Hacim olmadan her şeyi hikaye olarak karşımıza çıkar. Yani çok net bir şey olmaz. Hacim yeterli mi peki arkadaşlar? Onu da hemen şöyle bir kontrol edelim. Şunu tabii ilk önce silmemiz lazım. Şimdi bakın açısından hacim gayet de güzel. Fiyat düşerken hacim düşmüş. Gayet güzel arkadaşlar. Bakın burada bir toparlama belirtisi olarak karşıma çıkma ihtimali var. Bunun da dikkat etmekte fayda var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Orta ve uzun vade yukarı yönlü hareketin devam etme olasılığı var ki faiz artırımı gelecek ki daha sonra açıklanacak ki arkadaşlar büyük ihtimalle pozitif bir yani yüksek bir faiz gelecek gibi gözüküyor. Bu da ister istemez bankacılık hisselerine yarayacak ve bunların başına da Garanti Bankası olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu aşamada hisse şu Ichimoku bulutun altına inmediği sürece herhangi çok ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu Ichimoku bulutun altı bizim için sıkıntı, içi de bizim için sıkıntı, yeşil olarak içine girmesi. Burada tabii ki beklentimiz inşallah bir aksilik olmasa tam şurada destek bölgesinin altına inmediği sürece hemen şurada arkadaşlar kırk altı lira otuz dört kuruşun altına inmediği sürece çok da ciddi bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Genel durum Garanti Bankası için yani faiz kararından sonra yukarı yönlü bir hareket gerçekleşme olasılığı oldukça fazla gözüküyor. Evet, ilk hissemiz Kayseri Şeker Fabrikası A Ş Türkiye arkadaşlar.
Kayseri Şeker'e baktığımız zaman neler gözüküyor? Hisse bir defa baktığımızda mavi trend bölgesinde takılmış gibi gözüküyor. Gayet de güzel, bakın mavi trend çizgisinin üzerine takılmış vaziyette gözüküyor. Destek olarak baktığımız zaman kırk üç lira yetmiş yedi kuruş arkadaşlar, desteği oldukça sağlam. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Peki Kayseri Şeker Fabrikası'nda hedefleme ne olabilir? Bakın arkadaşlar burası önemli. Hacim şu bölgede, günlük hacim şu bölgede artmaya başlamış. E günlük bölgede bu hacim artmaya başladığı zaman fiyat da yükselişe geçmiş. Bunun iki üç gün daha devamlı olursa arkadaşlar elli altılar tekrar zorlama ihtimali oldukça fazla gibi gözüküyor ki endekse baktığımız zaman arkadaşlar endekste son bir bir buçuk aylık halka arzlarla beraber bazı hisselerde yukarı yönlü hareket oluşmaya başladı ki son bir bir buçuk ay hisselerde arkadaşlar artı kapattı. Endeks yüzde ikiye yakın eksi kapatmasına rağmen bugün oldukça iyi bir şekilde karşımıza çıktı. Peki beklentimiz elli altı lira yetmiş dört kuruş. Peki hedeflediğimiz bölge ne? Hedeflediğimiz bölgede şu aşamada yüz iki lira kırk sekiz kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Gayet de güzel bir bölgesi var diye söyleyebiliriz arkadaşlar Kayseri Şeker için. Peki aşağıda riskli bölge neresi? kırk üç lira yetmiş yedi kuruş arkadaşlar. Şunun altına kapattığı zaman bakın iğne bırakmış ama kapatmamış. Bizim için sıkıntı olabilecek bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat etmekte fayda var. Nereye kadar getirebilir? Bunun altı arkadaşlar ilk önce takılacağı yer gördüğümüz kadarıyla burası mavi tren çizgisi. Onun altına baktığım zaman arkadaşlar aşağı doğru bir geçişle beraber tabii ki şuradaki yirmi yedi yetmiş sekize kadar bir gevşeme olma ihtimali var. Genel görüntü Kayseri Şeker Fabrikası'nda bu şekilde arkadaşlar.